O yüzden de içerideyiz. Sevgili izleyenler, yayınım kaldığı yerden devam ediyor. Konuğumun bir tanesini uğurladım. Diğer konuğumu getirdim sizler için. Aslında hepinizin çok merak ettiği bir konuyu konuşacağız bugün. Benim de tabii çok merak ettiğim. Ee, benim sorularıma aldığım cevaplar zaten ben biliyorum ki sizi yeterince aydınlatıyor ama e, yine de siz kendi sorularınız için biraz sonra adres vereceğim. Oraya yazabilirsiniz soru ve görüşlerinizi. Evet, şimdi gayrimenkul sektörünü konuşacağız. Benim çok önem verdiğim sektörlerden bir tanesi. Detaylarını biraz sonra öğreneceksiniz. Yine sektörde önemli bir marka, bir isim bizlerle birlikte olacak. Evet, I B Ege Grup e, Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Bozan konuğum. Bu sefer çuvallamadan <laughs> söyledim biraz önce. Hızlı hızlı söylerken olmuyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sizlere de iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hep birlikte inşallah. Şimdi ben hemen bir hatırlatayım izleyenler için yapmaları gerekenleri. Hızlı hızlı yazarsanız bu yayın süresince yetişiyor sorularınız bana. Ee, yapmanız gereken Cem T V yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra sorunuzu ya da görüşünüzü yirmi üç elli üçe atmak, buraya hemen ekranıma düşüyor. Ya da sektör analiz et cem medya nokta com adresine bana ulaşacağınız önemli adreslerden bir tanesi. Gayrimenkul sektörü ben önemsiyorum çok fazlaca. Çünkü bir kere şöyle düşünüyorum. Ee, dünyada üretilmeyen tek şey toprak, arazi. Öyle değil mi?
Evet.
Bu da gayrimenkulün önemini çok daha e, arttıran, katlayan bir unsur olmalı. Belki yeni yeni farkına varılıyor ama ben bunun altını çok çiziyorum. Bir sürü her şeyi üretebilirsin ama araziyi üretemezsin. O yüzden gayrimenkul çok önemli. Öyle değil mi? Bir kere sektörünüzün, sizin gayrimenkul sektörünün bir fotoğrafını çıkaralım.
Kesinlikle.
Sizce ne durumda gayrimenkul sektörü?
Şimdi tabii bir kere bu gayrimenkul sektörü bütün dünyada önemli ama bizde çok fazla önemli.
Hı hı.
Çünkü bunun <clears throat> temeli bizim kültürümüzde de yatıyor. Yani işte dünyada mekan, ahirette iman.
Tabii.
Yani biz hemen böyle e, belli bir zaman dilimi içerisinde hemen gayrimenkule yönelen bir milletiz.
Doğru doğru. Tabii.
Bir başka unsur, biz böyle e, ekonominin diğer argümanlarına çok alışmış bir millet değiliz. Ve bu argümanları da çok iyi bilmiyoruz. Onun için de çok küçük yatırımcı da zarar gördü.
Evet.
Hı hı. Ama zarar görmeyen tek şey gayrimenkul.
Öyle mi dersiniz?
Kesinlikle bugün iki bin bir krizinde bile ayakta kalan firmaların çoğunluğu ellerindeki mevcut gayrimenkulleri paraya dönüştürerek tekrar toparlandılar. Hı. Çünkü Türkiye'deki gayrimenkulün para etmesinin birkaç tane nedeni var. Bir kere biz e, kesinlikle e, çoğalan bir milletiz.
Nedir? Tabii canım.
Yani bizim nüfus artışından dolayı bir gayrimenkule ihtiyacımız var.
<laughs> Hele bundan sonra iyice.
Sonra e, kesinlikle.
<laughs> Üç yıl.
Sonra deprem kuşağında bir, bir ülkeyiz.
Doğru.
Ve işin bir başka kanıtı da biz ekonomimiz ilerledikçe sınıf atlamayı önce evimizi değiştirerek hisseden, arabamızı değiştirerek hisseden milletiz.
Tabii. En sonunda eşinizi zaten.
Evet. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Genel sistem bu.
Evet.
<laughs> Evini, arabanı, eşi, eşini.
Sonuç itibariyle, evet. Sonuç itibariyle bizde gayrimenkul her zaman cazip bir yatırım ve bir bakış açısı olmuştur.
Tabii.
Ama biraz evvel dediğiniz gibi dünyada arazi üretmek mümkün değil, doğru, ama biz tabii bu konuda da bazı yanlışlar yaptık. Biz tarım arazilerimizi konuta çevirip e, aslında konut yapabileceğimiz daha arazi şehirleri daha bu tür arazilere taşımayı beceremedik.
Yok ettik. Doğru.
Onun için de bugün ben işte bir yakın süre içerisinde bir yurt dışındaydım. Bir adresi hemen bulabiliyorsun ama bizde sokaklar S çizerek gidiyor.
Mümkün değil.
Çünkü her gelen geldi, plansız bir yapılaşma.
Tabii.
Bu plansız yapılaşma bize deprem riskini arttırdığı gibi şehrin ekonomik anlamında da zorlaştırdı. Devleti de yatırım getirmekte zorlaştırdı. Yani bir yere getirip bir yatırımı vermektense e, siz onu dağıtmak zorunda kaldınız.
Tabii hepsi birbirine zincir. Tabii.
Oysa artık insanların dikeye doğru gidip etrafında geniş yeşil alanlarla bu, bu altyapı dağılımlarında daha rahat olması lazım. O açıdan Türkiye'de gayrimenkul çok önemli.
Bir de bir çöplüğe benziyor bazen. Yani bakıyorum da ben şimdi tamam yeni yapılanmalardan bahsetmiyoruz. Onlar hani prosedürüne uygun yapılıyor. Yok işte efendim deprem yönetmeliği var, bilmem ne işte binaların vesairesi. Şimdi her şey düzgün işliyor ama bir de eski binalar var duruyor.
Evet.
Yan yana duruyor bir de bunlar için kötü tarafı. Hani bunlarda bir bir şey yapma şansınız yok mu?
Tabii. Şimdi tabii bunu baktığımız zaman bizim şimdi şeyimiz buna müsait. Biz bakabiliyoruz. Bizim gençlik dönemlerimizde benim rahmetli annem ben ortaokula gidince telefon yazdırmıştı. Üniversiteyi bitirirdi, bir ofisi olursa telefon çıksın diye. Çünkü on beş senede çıkardı.
<laughs> Tabii.
Anadolu'da hala kavak ekerler. Bizde de binalar böyleydi. Adam yapar, dört tane de filizi bırakır. Elime biraz para geçerse bir kat daha çıkarım diye.
<laughs> Doğru ama hakikaten.
Onun için bizde birinci etapta binaların estetiğinden çok tamamen barınma amaçlıydı. Tabii buna mevcut belediyeler de bunu kabul etmek lazım. Yani hangi dönem olursa olsun, hangi dönemde olursa olsun buna oy uğruna vesaire uğruna göz yumdular.
Tabii.
Çok estetiği kötü, dış cephesi olmayan, birbirine girmiş.
Bir de sağlıksız her şeyden önemlisi.
Ben bazen bu yüksek binaların tepesinden bakıyorum ben İstanbul'a, beni korkutuyor. Yani bu kadar çatıların, bu kadar e, şeylerin, e, bir dönem uydu kirliliği, bu anten kirliliği vesaire.
Tabii.
Şimdi tabii bunlara biz şehirleşme ve kentleşmeyi beceremedik. Çünkü kente göçü önleyemediğimiz gibi gelen kentli, e, geleni de kentli haline zor getirdik. Bu bizim binalarımıza bile yansıdı yani yaşamımıza.
Zor. Tabii.
Biraz da nedenlerinden bir tanesi bu olsa gerek diye düşünüyorum.
Peki şimdi sizin şirketinizin ismine de baktığımda e, Ege'lisiniz <laughs> diye düşünüyorum.
Evet, İzmirliyim.
İzmirli hemşerimsiniz. E, İzmir'le İstanbul'u kıyasladığınızda, şimdi ben kıyaslayabiliyorum ama sizin, tabii sizin gözünüz bambaşka. Ne dersiniz? İzmir'de durum ne?
Valla, valla İzmir tabii ben İzmir'le bağlarım devam ediyor.
Tabii.
İzmir'de sürekli oradayım ama biz tabii biraz İzmir'in daha Çeşme kanadına daha fazla e, yoğunlaşıyoruz yani bu da son dönemlerde.
Evet.
İzmir tabii İstanbul Türkiye'nin en yaşanabilecek bir şehirlerden bir tanesi. Fakat İzmir enteresan bir şekilde e, biz bir ara burada hatta İzmirliler Derneği'ni de kurduk Ali Kocatepe.
Aman hayret, hiç ben duymadım ya.
Tabii tabii canım, çok böyle e, sanatçılarımız, eski bakanlarımız falan çok elit bir dernekti ama e, çok fazla yürümedi.
Ben de üye olurdum.
Çünkü yürümeme nedenlerinden bir tanesi şu oldu.
Yürümez.
Yönetim kurulunu toplamakta güçleniyoruz. Bir tanesi yurt dışında, bir tanesi şurada.
Siz biliyorsunuz değil mi?
Biz başladığımız gibi bitiremedik yani.
Yazar. <laughs> Asla olmaz o.
Evet. Şimdi buradaki sorun İzmir'in henüz hangi kent statüsüne kavuşmadığından kaynaklanıyor. Ne kenti? Tarım kenti mi? Sanayi kenti mi? Hizmet kenti mi? Biraz da İzmir fazla göç aldı.
E, ama İzmir'de hala yaşam ve ekonomi güzel. Yani insanların yaşayabileceği. Fakat İstanbul'daki tabii olanaklar ve ekonomik olanaklar İzmirlilerin beyinlerinde İstanbul'a göç etmesine yol, sebep oldu.
Sebep oldu.
İzmir'in artık yavaş yavaş biraz daha böyle kendini bulması lazım. Herhalde biraz da yani bunu pek şey dememek lazım ama hiçbir zaman İzmir mevcut siyasi ortama göre bir yaşam tarzı yürütmediği için biraz da olanaklardan yararlanamadı. Yani birazcık da yani eser, yani ben açıkta biraz söylemek lazımsa birazcık da böyle İzmir yoksun kaldı, dışlandı.
Aynen. Aslında bunu söyleyelim size. <laughs> Yoksun kaldık. <laughs> Dışlandık.
Yani İzmir genele pek uygun tarz gösteremedi. O da İzmir'in batılılığından, biz bununla yani birey olmasından, biz bununla zaten gurur duyuyoruz.
Tabii ki övünüyoruz. İşte bireysel olduğumuz için de zaten ben geçenlerde yine bir yayın yaparken işte diyorum ki Sivaslıların, Malatyalıların, hani Karadenizlerin, Rize, ki orada bile Rize'si bilmem nesi. Herkesin ya bir derneği var ya bir birliği var ya bir şey. Daha ben şimdiye kadar duymadım İzmirliler Derneği. Çünkü neden biz bir, bir araya o kadar bireysel ve özgürüz ki kendi alanımızda.
Anladım. Doğru. Ama Demet Hanım, bunu folklorumuza bakın.
Tabii.
Anadolu'da efendim bar başlar. Biraz sonra gelirsiniz omuzlara, biraz sonra kollar. Biz tek başına zeybek oynarız yani.
Tabii biz tek başına Zeybek.
Biz tek başına. <laughs> Bizim oyunumuza da yansımıştır.
Aa süperdi. Vallahi ben bunu alkışlıyorum.
<laughs> Evet, bizim oyunumuza da yansımıştır.
Harikasınız. Gerçekten biz Zeybek. Ama ola ki hani ben şimdiden buradan söylüyorum. Kendi alanımda da her türlü desteği hakikaten vermeye hazırım. Ola ki böyle bir dernekleşme, birlik bir şey yapma e, durumunuz olursa bir kere en önemlisi, en büyük desteği ben kendi adıma bir İzmirli olarak veriyorum. Ne kadar sonunu getiririz bilmiyorum. Her İzmirli İzmir'de doğar, İstanbul'a kaçar ama eninde sonunda İzmir'de ölmek ister.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Bu özetle iki iki dörttür.
Bu vardır, vardır. Bir de buradan bir gurur da çıkartmak lazım. Yani ben bunu ülkemizin her insanı, biz her yönünde bulaştık. Herkesin, bu ülkenin güzelliği bu zaten.
Tabii.
Her birinin kendine olan hasreti ama Egeliler, e, İzmirliler o bölgede kendilerine güvenen insanlar. Yani bir yerlere gidip birilerine, ben hiçbir yere gittiğim zaman bir İzmirli bulayım diye düşünmedim. Yani hastaneye gittim, işimi gördüm, derdimi anlatabildim.
Tabii. Tabii.
Bir yere gittim.
O yüzden işte.
Yani onun için biraz da ondan kaynaklanıyor. Orada Anadolu'dan daha böyle bir feodal yapı bozulmadığı için daha böyle bir şey var.
Tabii.
Biraz da o birleştir ama öyle olmak lazım. Yani birlik ve beraberliği yükseltmek lazım. Ben katılıyorum yani bu şey.
Evet, şimdi so- biraz önce konuşurken onu düşündüm. Gayrimenkulle başladık İzmir'e döndük. Her iki İzmirli bir araya geldiğinde ne olursa olsun otuz sekiz saat İzmir konuşur.
Evet, evet.
Biz herhalde sektöre geri dönelim yavaş.
Tabii tabii. Tabii canım ya, biz şimdi boyozumuzu, ceryanımızı evet daha başladık mı yani?
Sonra <laughs> başladık mı? <laughs> Biz burada sadece İzmir konuşuruz.
Evet. Kumruya gelmedik daha yani.
Daha gelmedik valla.
<laughs> Evet.
Şimdi bir yandan da sizi incelerken baktığımda e, site yönetimi diye bir başlık görüyorum. Şimdi siz bir grup şirketsiniz ve bu grup şirketin içinde bir sürü yaptığınız işler var.
Evet. Evet. Evet.
Bunlardan bir tanesi, hani ha, ne kadar vaktimiz yeterse o kadarına bakacağız ama site yönetimi diye bir şey var.
Tamam.
Ben dışarıdan bunu biliyorum ama bir kere site yönetimi diye bir sektör oluşturmak nereden aklınıza geldi?
Ha evet, bu güzel bir soru. Şöyle, e, tabii bugüne kadar sektörde ben şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Tam kapasite site yönetimi yapan, yani biraz sonra açacağım.
Hı hı.
Aşağı yukarı tek firma biziz. Ben uzun yıllar tapu müdürlüğü yaptım. Onun için ben yönetim planları ve sitelere hazırlanan kat irtifaklarında mesleğim, uzmanlığım.
Tabii.
Ama bir müddet sonra bir baktım ki yapılan siteyle hazırlanan yönetim planlarının birbirine çok fazla uyum sağlamadığı, hatta kırtasiyelerde bile satılır hale geldiği.
Oysa şimdi yeni teknolojik yeni binalar yaptığı zaman bu artık bizim eski on daireli yirmi daireli işte emekli öğretmen Ali Rıza amcayla işte emekli memur Ahmet amcanın yöneteceği site sistemlerinden çıktı.
Tabii, çıktı.
Çünkü burada enteresan şekilde teknolojiler, otomasyon sistemleri ve
Tabii.